Evet arkadaşlar, yeni videodan hepinize selamlar. Bu videoda favori korku karakterini seçeceğim. Bakalım hangileri favorimizmiş. Hadi başla. Alien mı yoksa Predator mı? Tabii ki Alien. Değiştir. Creepers mı yoksa Crawlers mı? Abi tabii ki Creepers. Pennywise mı yoksa Art mı? Ben biliyorsunuz Art'ı sevmiyorum. Jack mi yoksa Hannibal Lecter mı? Tabii ki Hannibal Lecter. Ghostface mi Jason mı? Tartışmasız Jason. Chucky mi yoksa Jigsaw mu? Tabii ki Chucky. Valak mı Annabelle mi? Annabelle. Michael Myers mı yoksa Freddy mi? Myers. Samara mı yoksa Bagul mu? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olup şey yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.